Ve incir, bunun faydalarını söylemekle bitmez. Ama size benim anlatmak olduğum şey yapraklarıdır. Ne için kullanıyoruz? Antibiyotik özelliği var. Toksinlerini atar, söker. Kılcal damarlarını açar. Dolaşımını canlandırır. Sindirimini düzenler. Şeker rahatsızlıkları varsa onu da çok faydalı gösterir. Nasıl kullanıyoruz? Normal bahsettiklerim üzerinde çay olarak kullanabilirsiniz. Yani bir yaprak parçalayın, bir bardak su ile 5 dakika kaynatın, çayını içersiniz. Ama daha bir özel bir kullanım usulü var. Sirkesi. Ne için? Vitiligo rahatsızlıkları için. Yani incir sütü de olur. Her zaman bulamazsınız. Ama bunu her zaman bulabilirsiniz. Elma sirkesiyle bunu sirkesini yapın. 21 gün beklettikten sonra pişmiş hale geliyor. Ondan sonra onu hem sabah akşam bir kaşıktan içersiniz. Hem vitiligo olduğu bölgeye süreceksiniz bunu. Sürdüğünüzde burada kılcal damarını açarak, toksinlerini atarak kan dolaşımını yerine getiriyor. Yavaş yavaş renk oluşmaya başlıyor. Şifalar olsun.